Bu düpedüz bana soracak olursanız ahlaksızlıktan başka bir şey değil. Hormonları ile ilgili sorunlar var demektir. Yaklaşık 30 bin euro kıymetli izleyicilerimiz. İnsanlık dışı bir durum. Ondan sonra bir saltanat ilan eder, bir imparatorluk kurar diye düşünüyorum Almanya'da. Salı 3. katta, işte çarşamba 1. katta, orada burada. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da 30 bin euro sosyal yardım alan bir aileyi anlatacağım size bugün. Diyeceksiniz ki 30 bin euro sosyal yardım mı olur? Olur, olur, hem de bal gibi olur. Nasıl 30 bin euro sosyal yardım alıyorlar? Dinlediğinizde siz de bu kadar da olmaz diyeceksiniz. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm hanımefendiler için bugün çok çok özel bir haber vereceğim size. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Eğer mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Hem de emeklilik işlemleri için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Sadece bir telefonla tüm işlemlerinizi yaptırabileceksiniz. Biraz sonra tüm detayları sizlerle paylaşacağım. O nedenle lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, 30 bin euro Almanya'da sosyal yardım alan bir aile var. Nasıl mı? Hemen sizlerle paylaşıyorum. Suriye'den Almanya'ya gelen 4 tane eşi olan, 23 de çocuğu olan bir kişi toplamda yaklaşık 30 bin euro sosyal yardım alıyor değerli izleyicilerimiz. İlginç değil mi? Yani 4 tane eşi olduğunu söylüyor. 23 tane de çocuğu olduğunu söylüyor. Yani kendisi ve eşlerle beraber toplamda 28 kişi değerli izleyicilerimiz. Nasıl bir evde yaşıyorlar? Kaç metrekare bir evde yaşıyorlar? Bu çocukları nasıl idare ediyorlar? O ayrı bir şey. Şimdi 30 bin euronun 28 aile üyesine, bir erkek, 4 kadın ve 23 çocuğa paylaştırılması durumunda her biri ortalama 1070 euro yardım alıyor değerli izleyicilerimiz. 2023 yılı verilerine göre vatandaş geliri, eski adı Hartz IV biliyorsunuz. Vatandaş geliri kapsamında mevcut standart ihtiyaçların aylık 502 euro, birlikte yaşayan partnerler için yani eşler için aylık 451 euro ve 18 yaşın altındaki çocuklar için 318 euro, 6 yaş altı ve 420 euro 14 ile 18 yaş arasındaki çocuklara veriliyor. Buna ek olarak barınma ihtiyaçları, yani ev kiraları, ısınmaları, elektrikleri vesairesi de bu yardımlar çerçevesinde ödeniyor. Toplamda yaklaşık 30 bin euro kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi ben şuna şaşıyorum.
4 tane eşi varmış. Bana soracak olursanız sakın birileri beni yanlış anlamasın. İnsanlık dışı bir durum. Yani bunun dinle falan alakası yok arkadaşlar. Günümüz şartları içerisinde 4 tane kadın, bunun yanı sıra 23 tane çocuk, bunların bir arada yaşaması, insani çerçevede hayatlarını sürdürebilmeleri bana göre mümkün değil. Hiç kimse kalkıp şu anda işte İslam dini buna işte icazet veriyor falan demesin. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bunları söylerken de hani İslam'a, kurallarına vesaireye karşı gelerek söylemiyorum. Onun da şartları var. Şimdi o konuya girerek hani başınızı ağrıtmak istemem. Bu düpedüz, bu adam belli ki Suriye'den kaçmış, buraya gelmiş, bir şekilde ekmek elden su gölden diyerek hayatını sürdürüyor. Peki 23 tane çocuğun var kardeşim senin, 30 bin euro da para alıyorsun. Peki güzel. Senin bu çoluk çocuğun hiç mi bir tanesi çalışmıyor? Hiç mi bir tanesi çalışmayacak? Eğer yarın öbürsü gün bu adam gibi çoluk çocuğu da eğer çalışmazsa devletin sırtında büyük bir yük olarak görüyorum. 4 tane kadın, yani bir de çok özür dilerim, özellikle hanımefendilerden çok çok özür diliyorum ama 4 tane kadınla evlilik nedir ya? Allah aşkına hani parayı falan geçtik, sosyal yardımı geçtik. Bu düpedüz bana soracak olursanız ahlaksızlıktan başka bir şey değil. Kadına saygısızlıktan başka bir şey değil. Bu hokkabazın hormonları ile ilgili sorunlar var demektir. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hormon zede bu adam. Gelmiş sırtını da Alman hükümetine, devletine dayamış. Ayda 30 bin euroyu alıyor. Bu 30 bin euroyla da ondan sonra bu adam 4 değil. Bana soracak olursanız yarın öbürsü gün bir 10 tane daha kadın da bulursa Suriye'den gelin buraya. Ondan sonra Almanya'da yaşayacaksınız falan diyerek ondan sonra bir saltanat ilan eder. Bir imparatorluk kurar diye düşünüyorum Almanya'da. 30 bin euro yardım nedir ya? Ne yapıyor bu adam? Akşama kadar evde yatıyor zaten. Sağına dönse çoluk çocuğun adını bile bilmiyordur bu. Bir de bu kadınlar tabii kültür, cehalet ne ararsanız var. Yani bizim maalesef ana vatanımız Türkiye'de de pek çok bölgede de bu tür evlilikler var. Duyuyorum, görüyorum. İşte adamın 3-4 katlı evi var. Her bir katta bir tane kadın var. Kadın ve çocukları orada yatıyor. Adam da her gece bir evde yatıyor. Sırayla. Salı 3. katta, işte çarşamba 1. katta, bilmem işte şu günü şu katta, orada burada. Hatta bir haber görmüştüm. Bayram zamanı geliyor. Çarşıya çocukları götürecek. 3-4 araba dolduruyor çocukları. Bir tane mağazaya giriyorlar, çıkıyorlar. Ondan sonra bayramlık alıyorlar. Bir tomar da para veriyor falan. Adamın durumu var. Hani Türkiye'de yine kabul etmek mümkün değil. Bana soracak olursanız insanlık dışı bir durum. Almanya'da 4 tane kadını evet bunlar senin eşin diyerek kabul etmiş demek ki. Almanya herhalde artık 4 tane evliliğe izin veriyor. Bana soracak olursanız böyle bir durum var. Yani Almanya'nın şunu söylemesi lazım. Senin bir tane karın var. Bu kadından da kaç tane çocuğun var? Bu kadar çocuğun var. Tamam kardeşim demesi lazım ki bu ve benzeri hokkabazlara yol açılmasın. Şimdi bunu duyanlar Bu şekilde geçinenler, devlete sırtını dayayanlar bundan sonra zaten çalışmıyordur ya, hiç ömür billah çalışmaz. Bunların da çoluk çocuğu sabah kalkıyordur, babaları başlarında evde, adam bir yere gitmiyor. Akşama kadar evde, çoluk çocuğu da babayı örnek alır, onlar da çalışmaz. Bu durum böyledir. Bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Özellikle hanım izleyicilerimizin düşüncelerini merak ediyorum. Hani para pul bir tarafa, bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşınız. Şimdi geldik çok çok önemli bir konuya. Bu videomuzun başında şunu söylemiştim. Özellikle hanımefendiler, yurt dışında yaşayanlar, ister geçmişte sigortanız olsun Türkiye'de olmasın, sizin de emekli olma hakkınız var. Beyefendilere de sesleniyorum. Sizin de Türkiye'de emekli maaşı alma hakkınız var. Peki nasıl emekli maaşı alacaksınız? Evet, şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, artık Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sadece bir telefonla tüm emeklilik işlemlerinizi yaptıracaksınız. Mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım.
Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Eğer sizin de çocuğunuz varsa şu an profilimizde görmüş olduğunuz telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.